Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? YouTube's Life, YouTubers Life'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bu bölümde bin aboneye ulaşacağız arkadaşlar. Sakin bir şekilde ders çalış. Sonra çalış. otuz beş lira verdik. Sonra oyun videosu çek. Hangi oyun olsun o da? Bu. Bunu oynanış çekmişiz ama. Tek bir oyunumuz var. Çek bir de oynanış çek. Çek gitsin. Tamam. Birazcık hızlandıralım oyunu. Şöyle hızlansın. Çünkü hıza ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. Bu arada eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer bir hatam olduysa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Konuşacak konu bulamayınca ben. Yükleme ekranında tavsiyeler. Komik olmayan yorum yapalım aga. Tamam, güzel. Normal oyun. Mutlu ifade ver. Sıfır, tamam, burayı, buraya koymayacağız kayta. Koymayacağız. As, bir YouTuber asla kendi kötü anısını koymaz. Bir dakika. Bir saniye durdursana video. Uyu, uyu. Uyu annen ağzına çiçek uyu. Sonra videoya devam et. Arkadaşlar uykumuz kötü olduğu için videoda video da çekemiyoruz arkadaşlar. Bak kızmaz, kızacak. Şimdi ne diyorsun anne? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bak ya dövdürecek kendisini. Burada YouTube'la uğraşıyoruz biz. YouTuber olup parayı vurmamız lazım anne. Anne nasıl bir tipin var lan senin? Vay öyle kaldı psikopat karı. Kagı. Şimdi arkadaşlar şunu da basalım. Oyuna basmışız. Şu üstteki oyuna da basalım. Tamam. Okuldan aradılar ve bu hafta dersin derslerini çok kaçırdığını söyledi. Sadece bilgisayarını bırak ve ders çalış. Sana ne? Ben belki YouTuber olup parayı vuracağım yani.
Şöyle. Tek kanal, tek video oldu galiba. Kısa bir kesit. İlgisi düştü ya, yüzde altmış altıya indi. Çok çekince aynı videodan. Tamam. Şöyle yap. Ders çalış. Sonra çalış. Gene otuz beş T R T tanıtımcısına git. Sonra yeni video çekelim. Aa dur, tanıtım yapma. Ya da yapalım lan. Ha, on beş lira koymaz. Tant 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 tant. Of, ab gene abonelere bak. Çalışsın mı? Ders çalış. Bir şey diyecek bu bize. Bizim niye yüz yetmiş yedi dolarımız oldu bizim?
Ha.
Mustafa merhaba, ben bir oyun videosu yapmak istiyorum ama nasıl nasıl bilmem oğlum.
Ha.
Tamam tamam, ayarlar, sıkıntı yok bebeğim. Evet şimdi bir dakika, ben buna bakmak istemiyorum. Yine oyun videosu çekmek istiyorum ben. Ve bir saniye. Hangisini oynanış diyor? X Polyf. Ha geldi. Geldi oyun. Oyun geldi. Ve bunun videosunu çekmemiz lazım. Değil mi arkadaş? <laughs> Niye mal mal konuşuyorum ben ya? Arkadaşlar, böyle oyunun yaptığı şeylere gidiyoruz da biz çok sakin oynuyoruz ya. Bir aboneye daha ulaşamadık bile. Oyun özeti komik olmayan yorum yapalım. Aa, iki iki oldu. Güzel güzel güzel. Bir başarının kilidini açtım, kutlama çığlığı atarım. Mutlu bir ifade yapmam ben. Yapamam.